Ben Acun Uyar, Makro İnşaat Yönetim Kurulu üyesiyim, inşaat mühendisiyim. Şimdi burada size az sonra göreceğiniz düzeneğin kısaca ne olduğunu hızlıca anlatmak istiyorum. Bu gördüğümüz bir deprem sarsma tablası, deprem simülatörü de, diyerek de geçiyor. Burada altta sabit bir yapı var. Üzerinde de şu seviyeden itibaren de hareketli bir düzenek var. Burası bize deprem sırasında yer kabuğunu temsil ediyor. Bu sarsma masasına bağlı burada bir tahrik sistemi. Burada aşağı yukarı on ton kapasiteli büyük bir hidrolik düzenek. Onun arkasında da yaklaşık üç yüz bar basınç uygulayabilen yine bir hidrolik tahrik sistemi var. Tüm bu sistem bir bilgisayara bağlı. Bu bilgisayara biz elimizde bulunan tarihte kaydı alınabilmiş herhangi bir depremi zaman kaydı olarak bu depremi bilgisayara verip bu tahrik, mekanik tahrik vasıtasıyla bu sarsma tablası üzerinde uygulayabiliyoruz. Yani fiziksel olarak bu etkiyi burada görebiliyoruz. Bugün de yapacağımız şey aslında bu olacak. Bu deprem sarsma tablaları normalde günlük hayatta kullanılan, görülen şeyler değil. Bunları daha çok akademik çevrelerde görürüz. Bazı test laboratuvarlarında ve üniversitelerin inşaat mühendisliği bölümlerinin yapı laboratuvarlarında görmeye daha çok alışık olduğumuz bu düzenekler muhtemelen ilk defa bir özel sektör tarafından şu anda kullanılıyor olacak. Biz projemizde bu sistemi yapısal elemanlar, yani binanın yapısal elemanları, kolonları, kirişleri, döşemeleri, perdeleri, bunların tasarımlarında ve yapısal olmayan, taşıyıcı olmayan duvarlar ve tesisat elemanlarının deprem karşısındaki davranışlarını incelemek için de kullanıyoruz. Yine aynı şekilde bu büyük bir tabladır. Büyük kapasiteli, büyükçe bir tabla. Bunu üniversitelerimizin de yine hizmetine, aynı zamanda yapı sektörümüzün de yine ilgilenenlerin hizmetlerini bu şekilde sunabiliriz. İki tane oda görüyorsunuz burada. Bunların bir tanesi, az önceki sunumdan da hatırlayacağınız üzere, klasik sistem tabir ettiğimiz, yani depreme dayanıklı yapı diye de düşünebileceğimiz bu odamız. Bu hepimizin, bizlerin de şu anda günlük hayatımızda yaşadığımız, içinde yaşadığımız ofislerimizin, evlerimizin aslında bir bir örneği. Diğer odamız bugünkü toplantımıza konu olan Mavera Comfort projemizin binasının bir odasını temsil ediyor. Burada birbirinin aynı iki tefrişat düzenledik. Yani aşağı yukarı her şey burada birbirinin aynı.
E, ve aynı depreme maruz kalacaklar. Gördüğünüz gibi e, deprem sarsma masasının, sarsıntı tablasının e, hareketli kısmının üzerinde yerleştirilmiş ikisi. İkisine de aynı etki gelecek ve bu etkiyle e, her iki odanın nasıl davrandığını birazdan hep beraber izleyeceğiz. Yaklaşık bir dakikalık bir e, depreme maruz kalacak bu iki oda. Yani burada oturanların hiçbirisi için bir sıkıntı yok. Siz arkamıza yaslanıp seyredebilirsiniz. Deprem sadece burada olup bitecek. Şurada bir ekran var. Bu ekranda e, sismograf tarif et, tabir ettiğimiz e, deprem olurken zamana bağlı olarak e, yer değiştirmelerin veya ivmelerin kaydedildiği düzeneğin elektronik versiyonunu görüyorsunuz şu anda, bilgisayar versiyonunu. Ee, yine sarsma masasının üzerine yerleştirilmiş bir sensör bize e, gerçek zamanlı olarak bu depremin deplasmanını ekranda anında izletecek. E, yani şu anda aşağı yukarı kurduğumuz sistemde her e, neyin ne olduğunu hızlıca size anlatmaya çalıştım. Şimdi e, uygulayacağımız depremle ilgili bilgi vermek üzere e, Sayın Mehmet Emre Özcanlı Bey'e mikrofonu veriyorum.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Ee, birazdan e, bu düzeneye gerçek bir deprem e, kaydı vereceğiz. Bu kaydı özellikle e, kuvvetli bir deprem seçtik. Etkiyi daha iyi görebilmeniz için. on yedi Ocak bin dokuz yüz doksan dört yılında Northridge'de, Kaliforniya'da meydana gelen bir depremdir. Amerika'da, Kuzey Amerika'da meydana gelen en kuvvetli depremlerden biridir. Hızı ve ivmesi itibariyle. Ee, ve şu ana kadar ölçülen en yüksek hıza sahip depremdir Northridge depremi. Biraz evvel hocamızın, Akira Wada hocamızın söylediği gibi yine tesadüfen bir yıl sonra on yedi Ocak bin dokuz yüz doksan beşte bu Japonya'daki deprem yalıtımlı binaların artmasına neden olan Kobe depremi de yine meydana gelmiştir. Northridge depreminde yirmi milyar dolar hasar meydana gelmiştir Kaliforniya'da. Kobe'de ise iki yüz milyar dolar bir hasar meydana gelmiştir. Ee, Northridge depremi gerçekten biz deprem mühendisliğinde e, vahşi diye tabir ettiğimiz bir depremdir. Yani birazdan üç cycle olarak e, bunun e, uygulanmış halini göreceksiniz. Northridge depremi sırasında Kaliforniya'da bin dokuz yüz doksan dörtte Los Angeles'ta bir hastane vardı. Ee, University of Southern California diye, Güney Kaliforniya Hastanesi. Bunun altında e, deprem izolatörleri vardı, kauçuk esaslı. Ve bu hastane bu şiddetli depremde bile hiçbir hasar almadan fonksiyonuna devam etti. Keza bunun yakınında Olive Hastanesi vardı. Bu hastanede ise e, dört yüz milyon dolar, bu hastanede yıkılmadı ama altı ay kapalı kaldı. E, dört yüz milyon dolar da yapısal olmayan hasar meydana geldi. Yani ne kadar efektif olduğunu, tam hastanenin lazım olduğu zaman ne kadar faydalı olduğunu e, söylemek için söyledim. Şimdi e, Arkadaşlar e, deprem verecekler. Gerçek bir deprem kaydıdır. Herhangi bir deprem kaydını da bu e, düzeneye verebiliriz. Kocaeli'yi, Gölcük'ü ama çarpıcı olması açısından Northridge'i seçtik. Northridge. Teşekkürler. Northridge'in e, deprem büyüklüğü de altı nokta yedi idi. Evet, şu an deprem bitti. E, demin büyüklüğünü söylemedim. altı nokta yedi idi bu Northridge depremi. Fakat büyüklüğüyle e, ilgili değil, her depremin ivmesi bizi daha çok ilgilendirir deprem mühendisliğinde. E, görüyorsunuz iki odanın farkını şu anda. Sağ taraf Mavera Comfort, sol taraf normal bina.
Simülasyonumuz sona erdi.